Herkese merhabalar. Bugün sizlere Grundig gdh 92 kodlu A++ 9 kilogram kurutma makinesinden bahsedeceğim. Öncelikle makineyi almaya nasıl karar verdim? Çok büyük araştırmalar yaptım. Yani hemen bir makineyi gördüm, bunu alayım değil. Bu konuyla alakalı bütün yorumları okudum, bütün videoları izledim. Artı makinelere gittim, yerlerinde gördüm, karşılaştırmalar yaptım ve bana en uygun makinenin Grundig olduğuna karar verdim. Zaten evimde kullandığım bütün beyaz eşyalarım Arçelik'ti. Çamaşır makinem de Arçelik'ti, 9 kilogramdı. Yani o 9 kilogram çamaşır makinesinden çıkan ürünleri ancak onun hacminde olan bir makine kurutabilir diye 9 kilogramlık Grundig'i tercih ettim. Grundig'i tercih etmemdeki sebep zaten Arçelik'e bağlı olduğu için, onun bir alt markası olduğu için ve fiyatı Arçelik'e göre bir tık daha uygun olduğu için bunu tercih ettim. Kurutma makinesi almamdaki amaç aslında şu: benim evimde balkonum yok. Dolayısıyla çamaşırları kurutmak için bir odanızı ona ayırmanız gerekiyor. Çamaşırlığa as, topla, özellikle kışın kuruması günler alıyor ve o odada sürekli nemlik yapıyor. Yani soluduğunuz havanın kalitesi düşüyor. Ve evde de küçük çocuk olunca tabii bunları da göz önünde bulunarak artık yani kurutma makinesinin benim için bir istek değil bir ihtiyaç olduğunu anladım. Ki iyi ki anlamışım ve iyi ki almışım diyorum. Çünkü bunu ben 11-11 indirimlerinden satın aldım piyasasına göre. Baya baya bir ucuza denk getirdim. Şu anda 3500-3800'lerde olan ürün 2700 gibi bir fiyata aldım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Ürünü aldığınızda direkt sizi Arçelik servisi arıyor. Hemen 3 gün içinde de getirip kurulumunu yapıyorlar. Randevu oluşturuyorlar ve getiren servis direkt ürünü açıyor. Yani ekstra bir daha hani makineye getirdiler bir de ekstra servisi arayayım derdi yok. Hemen getirdikleri gün açılışını sağlıyorlar. Kurutma makinesi ben mutfağımda tercih ettim çünkü banyomda yer yoktu. Zaten bu makinelerin şöyle bir özelliği var. İsterseniz direkt aynı çamaşır makinesi gibi su tahliyesiyle beraber su giderine bağlayabiliyorsunuz. İsterseniz de burada şu gördüğünüz su tankını zaten içine kurutma esnasında çıkan suları biriktiriyor. İsterseniz de bunu buradan alıp bakın şurada da bir deliği var, onu döküyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. O yüzden ister mutfağa koyabilirsiniz, ister odaya, ister ne bileyim nerede bir boş yeriniz varsa oraya koymayı tercih edebilirsiniz. Benim mutfağım uygundu, ben burayı tercih ettim. Kurulumu yapan arkadaşlar bana şöyle bir öneride bulundular. Makinenizi daha verimli kullanabilmek için. Şöyle bir Priz önerdiler elektrik akımına karşı. Bununla beraber çamaşır makinesine takılan kireç önleyici bir filtreyi önerdiler. Yani çamaşır makinesindeki kireçli sularla yıkanan çamaşırları buraya kurutmaya atarsanız dediler. Bunun içi de zamanla kireçle tamburu, kazanı zarar görebilir dediler. O yüzden böyle bir ikili paket yapmışlardı. 220 lira gibi bir fiyatı vardı. Bunu alırsanız hani makinenizden daha fazla verim alırsınız dediler ve ben de bunu aldım ve taktırdım. Bu tabi tercih meselesi. Eğer böyle bir şeye gerek yok diyorsanız almaya da bilirsiniz. Aynı zamanda ürünü getirirlerken 250 liraya ürünün garantisini 7 yıla çıkartacaklarını söylediler isterseniz. Ben öyle bir şeye gerek duymadım. Çünkü benim zaten eşyalarımı alalı 7 yıl oldu ve herhangi bir böyle garanti uzatma yapmamıştım. Diğer Arçelik eşyalarımdan bahsediyorum. Ve herhangi bir bozulma da olmadı. O yüzden Grundig makine içinde böyle bir gereksinim duymadım. O paketi almadım. Yani garanti paketini. Şimdi üzerindeki programlara bakalım hep beraber. Öncelikle bu panel dokunmatik değil, tamamen tuşlu. Aslında tuşlu olması daha iyi. Çünkü yani açma kapama sırasında ister istemez dokunmatiklerde bazen sorun olabiliyor. Burası açma kapama düğmesi. Tamburun içinde ışığı da mevcut. 16 tane programı var. Şu bebek programı, tabii her programa göre süresi de değişiyor. Şu anda pamuklu ekonomik kuruluk. En çok bunu kullanacağımı düşünüyorum. Zaten gelen yetkili serviste en çok bunun kullanıldığını, işe yaradığını söyledim. Ben mesela dün iki tane çarşaf, bir tane de nevresim attım içine ve gelir gelmez attım. Kurulamasını sağladı. 3,5 saatlik programı atmıştım. 1 saat 25 dakikada kurutma işlemini tamamladı. Bunu nasıl yapıyor? İçinde nem sensörleri var. Yani eğer bu programa attığınız bir şey ya da herhangi bir programa attığınız bir kıyafet süresi bitmeden erken kuruduysa onu makine kendisi otomatik olarak algılıyor ve ona göre bitişini sağlıyor. Aslında bu çok büyük bir avantaj. Hem enerji tasarrufu açısından da çok büyük bir artı olduğunu düşünüyorum. Seçtiğiniz programa göre tabii ki de programın süreleri değişiyor. Mesela şu narin programında kazakları denedim ben. Narinde işte genelde kazak türleri olsun, ondan sonra çekmeye karşı korktuğunuz kıyafetlerinizi bu programda kurutmanız gerekiyor ve denedim. Asla herhangi bir şekilde çekme olmadı. Tazeleme dediği programsa mesela yazlık kışlık ayırırken örneğin kışlıkları diyelim ki bir hurca doldurdunuz, çıkarttınız. Üzerinde şöyle bir koku var ya da giydiğiniz monta bir sigara kokusu sindi, bir şey oldu. Hemen bu 10 dakikalık programı attığınızda bu üzerindeki şeyi, havayı tazeleyip daha temiz bir hisle giymenizi sağlayan bir program. Ve yine Burada farklı farklı programların olduğunu görüyorsunuz. Şu 30 dakika ile 45 dakika şu işe yarıyor. Aslında diyelim ki makine kuruttu ama size bazı yerleri nemli geldi. Aslında gelmiyor ama diyelim ki öyle olduğunu farz edelim. Çünkü ben denedim, bayağı başka ürünler de attım. Hepsini gerçekten mükemmel derecede dediği şekilde çıkardı. Ama diyelim ki öyle oldu. Hemen 30 dakika ya da 45 dakikalık programa atıp yeniden kurumasını sağlayabilirsiniz. Bebek programına geldiğimizde bebek programı 1 saat 20 dakika bebek kıyafetlerinin çekmediğini, hani çekme yapmadığını ve hijyenik bir şekilde kurutulduğunu biliyorum bu şekilde. 16 tane programı mevcut. Bence bu 16 programın da gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. İçine bakacak olursak, içi de bakın şöyle, bu çelik değil aslında, bu galvaniz kaplama. Hani bunu da düşünerek alın. Ben hani acaba çelik mi ya da galvanizden çelik mi daha iyi diye bayağı araştırma yaptım ama yani galvanizin de üzerinde bir kaplama olduğu için herhangi bir problem yaşamayacağımızı öğrendim. O yüzden bunu da tercih ettim. İçi gayet hacimli ve büyük. Burada bir tane filtresi var. Bunun içine çamaşırdan çıkan o tozları içine biriktiriyor. Hani çamaşır katlarken üzerinden toz çıkar ya, işte o tozları bunun içine böyle bir pamukçuk şeklinde topluyor ve içinden çıkan tozlara inanamayacaksınız. Gerçekten işini çok iyi yapıyor bu makine.